Çok değerli basın mensupları, bugünkü basın toplantımızın konusu Avrupa Birliği'nden önce Gümrük Birliği Anlaşması'nın acilen güncellenmesi gerekir konusunu ihtiva etmektedir. Konuşmama başlamadan önce özellikle İskandinav ülkelerinde Kur'an yakma eylemiyle ilgili tekrar Danimarka'daki eylemlerden dolayı üzüntülerimizi ifade eder ve buna karşı sessiz kalanları bir kez daha e, telin ettiğimizi ifade etmek istiyoruz. Bu konuda insan hakları ve fikir özgürlüğü babından bakan Avrupa ülkelerinin inanç özgürlüğü konusunda sessiz kalmaları gerçekten izahı mümkün olmayan bir durum ortaya koymaktadır. Temenni ediyoruz ki küresel bazdaki aktörler bir an önce bu kötü gidişata dur demelerini bekliyoruz. Değerli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanı'nın gündeme yeniden getirdiği Avrupa Birliği üyeliği üzerine terörle mücadele, yolsuzlukla mücadele, Europol ile işbirliği, kişisel verilerin korunması, A B üyeleriyle adli yardımlaşma ve geri kabul anlaşması kriterlerinin yeniden gündeme gelmesi ve buna uyulması şartının getirilmesi ve bunlara ilaveten Avrupa Birliği'nin dış politikadan sorumlu yetkilisi Josep Borrell'in Kıbrıs sorununun yeni Birleşmiş Milletler tasarıları uyarınca çözüme kavuşturulması ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde tanımlanan temel değer ve özgürlükleri korumak yanında Doğu Akdeniz'e vurgu yapması, Türkiye'nin Kıbrıs ve Doğu Akdeniz'de geri adım atmasına yönelik olup, buradaki hak ve menfaatlerimizin Avrupa Birliği uğruna feda edilmesinin asla mümkün olmadığını vurguluyoruz. Bu konuda geçmişte Gümrük Birliği Anlaşması konusunda yapılan hatanın bir daha tekerrür etmemesi adına tavizkar ve teslimiyetçi politikalardan uzak durarak bundan daha önemlisi olan Gümrük Birliği Anlaşması'nın bir an önce güncellenmesi artık kaçınılmazdır. Türkiye ile A B arasında gerçekleştirilen müzakerelerin Ardından altı Mart bin dokuz yüz doksan beş tarihindeki Ortaklık Konseyi toplantısında alınan karar gereğince bir Ocak bin dokuz yüz doksan altıda yürürlüğe giren Gümrük Birliği Anlaşması Türkiye'yi Avrupa Birliği'nin adeta açık pazarı konumuna getirmiştir. Türkiye söz konusu Gümrük Birliği Anlaşması ile dış ticaretini tamamen Avrupa Birliği'nin denetimi ve boyunduruğu altına almış olup bu anlaşmadan bağımsız hareket ederek üçüncü ülkelere kendi şartlarıyla müstakil şekilde istediği şartlarda ticaret yapması ve bağımsız tarife uygulaması mümkün olmamaktadır. Türkiye Gümrük Birliği Anlaşması sonucu Avrupa Birliği'nin ortak gümrük tarifesini uygulayacağını kabul etmekle bir bakıma bin sekiz yüz otuz sekizde uygulanan gümrük tarifesinin bir benzerini uygulayarak ticaretimizi tamamen Brüksel'in kontrolüne bırakmış olmaktadır. Oysa ki bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasından günümüze kadar tüm anayasalarda egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Hiçbir suretle hiçbir kişiye bırakılamaz hükmü gereği altı Mart bin dokuz yüz doksan beşte imzalanan ve süresi belirsiz olarak yürürlüğe konulması hiç şüphesiz anayasanın altıncı maddesini açıkça ihlal anlamı taşımaktadır. Türk ekonomisini tek yanlı olarak Gümrük Birliği Anlaşması ile Avrupa Birliği'ne bağlayan dönemin hükümeti gümrükle ilgili politikalar konusundaki tasarruf yetkisini açıkça tek taraflı olarak anayasanın altıncı ve doksanıncı maddelerine aykırı olarak Avrupa Birliği'ne devretmiştir. Sonuç olarak Gümrük Birliği ülkemizi Avrupa Birliği'nin açık pazarı haline dönüştürmüştür. Gümrük Birliği Anlaşması sonucu ülkemizin dış ticareti Brüksel'in kontrolü altına girmiş olup, Brüksel'den bağımsız hareket ederek üçüncü ülkelere istediğimiz şekilde ticaret yapamayacak bir duruma getirildik. Gümrük Birliği ne yazık ki milli ve yerli sanayimizi korumasız düzeye getirmiştir. Gümrük Birliği Anlaşması bin sekiz yüz otuz sekiz tarihli Osmanlı-İngiliz Ticaret Anlaşması ile başlayan, bizi düyun umumiyeye bir başka deyişle çöküşe götüren süreçle büyük bir benzerlik ortaya koymaktadır. Bu durum büyük vahameti ortaya koymaktadır. Değerli basın mensupları, bin dokuz yüz otuz sekizde bizleri Düyun Umumiye'ye götüren o dönemin Gümrük tarifesi ve gümrük anlaşması ne yazık ki Osmanlı Devleti'nin de sonunu getirmiştir. Burada da görüldüğü üzere o zamanki gümrük tarifleri İngilizlerin istediği düzeyde gerçekleşmiş ve Osmanlı'da mahalli, milli ve yerli sanayi ve tekstil dokuma atölyeleri hepsi tek tek iflas ederek kapılarına kilit vurmak zorunda kalmışlardır. İşte bunun benzeri aynı hata şu anda bin dokuz yüz doksan beşte imzalanan Gümrük Birliği Anlaşması'yla yeniden tekerrür etmiş oldu ve Türkiye'nin bu konuda kıskaç altına alınmasına neden olmuş oldu. Bir başka örnek verecek olursak, Sevr Anlaşması'nın seksen üçüncü yıl dönümünde iki bin üç yılında İsveç, İsveç'te yapılan bir toplantıda İsveç Sol Parti lideri Ulla Hoffmann Kopenhag kriteri ile Sevr arasında paralellik kurarak Avrupa Birliği'nin bir anlamda Sevr'i Türkiye'ye kabul ettirmiştir diyerek Avrupa Birliği'nin Türkiye üye, üyeliği alacaksa Lozan Anlaşması ile yapılan hatayı düzeltmelidir. Kopenhag kriteri Sevr'in yerini tutmalıdır ifadesi Avrupa'nın Türkiye'ye bakış açısının değişmediğini ortaya koymaktadır. Avrupa Birliği ülkelerinin hala Türkiye'ye ikinci Sevr'i dayatmak için Gümrük Birliği Anlaşması'nda Türkiye'yi zora sokmasının ana nedeni de budur ve bunu açıkça çeşitli vesilelerle ortaya koymaktadırlar. Bugün biliyorsunuz yirmi dört Temmuz ve Lozan Barış Anlaşması'nın da yüzüncü yıl dönümü ve bu nedenle de bu Gümrük Birliği Anlaşması'nın yeniden ele alınarak mutlak suretle güncelleştirilmesi ve Türkiye aleyhinde olan kısımların ayıklanması gerektiğine olan hassasiyetimizi bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Ülkemiz aleyhine çok ağır şartlara haiz olan Ve bir nevi modern kapitülasyonlarla eşdeğer olarak görülebilen Gümrük Anlaşması'nın Avrupa Birliği'ne girmeden önce Türkiye'ye süresiz olarak kabul ettirilmesi ve aradan geçen yirmi sekiz yıla rağmen Türkiye'nin hala Avrupa Birliği kapısında bekletilmesi üzerinde düşünülmesi gereken vahim bir durumdur. Oysa ki Avrupa Birliği'ndeki uygulama Avrupa Birliği'ne tam üyelikle birlikte Gümrük Birliği Anlaşması yoluna gidilmesidir. Türkiye'ye ise Avrupa Birliği'ne girmeden önce Gümrük Anlaşması, Gümrük Birliği Anlaşması dikta edilerek Türkiye'nin nefes borusu kesilmiştir ve Avrupa Birliği'ne giriş süreci de bu nedenle çıkmaz bir sokağa sürüklenmektedir. Ne yazık ki şu ana kadar Avrupa Birliği'ne üye olmadan bu anlaşmaya imza atan tek ülke Türkiye olmuştur. Oysa ki bin dokuz yüz seksen bir yılında Avrupa Birliği'ne tam üye olan Yunanistan bile ancak beş yıl sonra Gümrük Birliği'ne üye olmuştur. Keza bin dokuz yüz seksen altı yılında Avrupa Birliği'ne üye olan Portekiz ve İspanya ancak yedi yıl sonra Avrupa Birliği ile Avrupa Gümrük Birliği Anlaşması yoluna gitmiştir. Gümrük Birliği Anlaşması acilen güncellenmedikçe İsveç'in NATO üyeliği de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilmemelidir. Zira Türkiye aleyhine alınan Gümrük Birliği kararları üzerinde söz sahibi değilken ve karar yetkisi yokken bunları uygulamakla sorumlu tutulmaktadır. Bu durum Türkiye'nin birlik içindeki rekabet avantajlarını kullanamamasına ve birlik dışı ülkelerin önümüze geçmesine yol açmaktadır. Bu arada Türk mallarını taşıyan tırlarımız birlik üyesi Yunanistan ve Bulgaristan gibi ülkelerde engelleyici muameleye tabi tutularak ihracatımız kösteklenmektedir. Bu durumun bir an önce düzeltilmesi gerekir. Bu arada iş adamları ve tır sürücüleri için vize rejimi kaldırılmalıdır. Son olarak tarım ürünleri Gümrük Birliği kapsamına alınması gerektiğini vurgulamak istiyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerine konunun hassasiyeti nedeniyle saygıyla duyuruyoruz. Bu fırsat kaçırılırsa buna imkan verenler Yunanistan'ın NATO'ya alınmasında olduğu gibi tarih önündeki sorumluluklarından kaçamayacaklardır. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Selam ve muhabbet duygularıyla hepinizi selamlıyoruz.